Enerji, ısı transferi, ısı geri kazanımı.
Dekarbonizasyon.
Teşekkür ederim. Isıtma ve soğutma sistemleri alanında çalışan, ileri mühendislik araçlarını kullanarak tasarlanan ve analiz eden ENOVER Enerji, Uluslararası Sürdürülebilirlik Enerji Teknolojileri Markası ödülünü teslim alacak eğer kabul ederlerse Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Malik Çağlar'ı ödülü takdim etmek üzere sahneye davet etmek istiyoruz alkışlarla.
Evet. Bu sefer bende artık tekrar sıra. <laughs> Evet. Tebrik ediyorum. Önce ödülünüzü vereyim. Sonra da mikrofonunuzu.
Efendim herkese, pardon. Efendim herkese iyi akşamlar diliyorum. Afiyet olsun. Bu ödülü bize layık gören dostlara teşekkür ediyorum. Ödülü işini tam ve eksiksiz yapan herkes adına alıyorum. Yine klasik şekilde de bitirmek istiyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bravo.
Tebrikler.
Siz de bir fotoğraf çekelim. Kabul ederseniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim.
Evet, tebrik ediyoruz sizi de. Burcu, seni biraz öne alacağım canım.